Çanakkale'de, Çanakkale kültürlerine sahip çıkma babında toplamaya başladığım tuğlaları zamanla İstanbul, Bursa, Eskişehir, Ankara ve Ege vilayetlerine de yayarak dünyada herhalde tek olduğunu düşündüğüm 840 çeşit tuğlanın sahibiyim. Bunların içinde 120 tane Osmanlı tuğlası bulunmaktadır. Rum, Yahudi, Ermeni tuğlaları, daha da ilginci Rum, Yahudi ve Osmanlıca yazılı aynı tuğlanın üzerinde yazılı tuğlalar bulunmaktadır. Bu bir kültürdür. Toprağın ateşle sanata dönüştüğü bir objedir tuğla. Şimdi bundan sonraki hedefim bu tuğlalarla ilgili tuğlaları değerlendirebilecek bir firmaya vermek veya onlarla adımı yaşatabileceği bir müzede değerlendirmek istiyorum. Sadece tuğla değil, bunun yanında 120 çeşit de kiremitimiz var. Kiremit 1900'lerde Fransa'ya cam kiremit ithal etmiş İzmirli bir tüccar Hasan Nuri. Kiremit. Kiremit ama cam kiremit, düşünün. Daha Türkiye'de şimdi cam kiremit kullanılmıyor. Hasan Nuri bunu İzmir'den 100 yıl önce Fransa'ya sipariş etmiş. İşte o kiremitlerden bir tanesi bizim koleksiyonumuzda. Kiremitlerin üzerinde inanılmaz yazılar var.